Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala her ümmete bir Resul göndermiştir. O Rasuller, o ümmetlerin yanlışlarını, şeytanın kendilerine süslü olarak gösterdiği amellerini Allah yoluna oturtmak için gönderilmişlerdir. Ancak onlar şeytanları, insanlardan ve cinlerden olanları veli yani dost edinmiştir. Dünyada böylece ahirette de onların o dostları olmuştur. Ancak acı bir işkence çekeceklerdir. Ve Kur'an'ın, kitabın indirilmesi sadece insanların üzerinde ihtilaf edip anlaşmazlığa düştüğü konulara açıklık getirmek içindir. Ancak Kur'an'a sadece inanan, emin olarak bir halk dayanır ve o Kur'an, kitap onlar için bir hüda, rehber ve rahmet, iç huzuru getiren bir kitaptır. Böylece Nahl suresi incelemelerine kaldığımız yerden altmış beşinci ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu enzele mines-semai mâen. Ve Allah andolsun ki gökten suyu indirendir. Vahyi indirdiği gibi suyu da öyle indirmiştir. Fe ahya bihi el-arda. Onunla yeryüzünü canlandırır, hareket ettirir, hayat verir. Ne zaman? Ba'de mevtiha. Kupkuru olduktan sonra, ölümünden sonra. İşte insanlar da bunu sürekli böyle anlatıyoruz. İnsan beyni de vahiysiz, kupkuru topraktır. Taş gibidir. Üzerinde hiçbir canlılık yoktur. İnne fî zâlike lâyeten li kavmi yesma'ûn. İşte Allah ayetlerini umursayıp kulak verecek, algılayabilecek olanlar için, algılayabilecek bir halk için, topluluk için bu suyun inmesinde, yeryüzünün kupkuru olarak ölü bir şekilden diri olarak yemyeşil renkli bir hale gelmesinde işaretler vardır. Bu ayetleri beyine, açıkça anlayıp, dinleyip, kafasında harmanlayıp oturttuktan sonra, evet bu böyledir dedikten sonra, yoksa anlamadıktan sonra Kur'an'da o kafirlerin umursamadığı gibi oluyor. Hatta o Mekke müşrikleri Allah'ın ayetlerini dinliyorlar ancak üzerinde düşünmüyorlar. Anlasalar bile umursamıyorlar. Biz bu duruma düşmeyelim. Orijini olarak Arapça okuduğumuz gibi manası üzerinde kendi dilimizde anlayalım. İşte ve inne lekum fil en'ami la'ibreten ibreten. Şüphesiz sizin için en'amda elbette ibretler vardır. En'am dediğimiz gibi deve, sığır, koyun, keçi türünden hayvanlardır. Bunlarda ibretler vardır. İbret kelimesi yüzeysel olarak baktığımız bir olayın, vakanın üzerinde derinlemesine düşünerekten iç yüzünü elde etmeye çalışmaktır. Bir olay hakkında işte. Nedeni, sonucu detaylı düşünüp ders çıkarmaktır. İşte En'am'da sizin için bir ibret vardır. Alınacak dersler vardır. Nusqikum mimma fi budunihi. İçiririz onların bedenlerinden sizi. Onların karınlarından sizi içiririz. Min beyni ferthin ve demin. Onların karınlarında ferth vardır ve demin vardır. Ferth, enamın yani hayvanların yediği gıdanın bağırsaklara inip oradan karaciğere işte rafine edinilip vücuda karışan besin atıklarıdır. Dem ise kandır. İşte bunların arasından, onların karınlarından lebenen halisen, halis bir süt çıkar. Orijinal, Sa'igan lişşaribin. İçenler için de zevk verici, hoş bir içecek olur. Burada sütün oluşumundan bahsediliyor. Hayvanların o koyun, keçi, sığır, deve karınlarında yedikleri besinlerle kanları onların arasından çıkıyor. Ayrıntılı bilgi veremiyorum çünkü bu konuda araştırmalarım yok, bilmim, e, ilmim yok. Ancak ayette bu. Fers, besin öğeleri, dem ise kan. İşte o besin öğelerinin atıklarından ve kandan ayrı içine zevk veren bir içecek. Bunu sadece Allah yapar. Ve min semeratin nahili ve hurmalığın meyvelerinden vel egnabi ve üzümlerden tettehidûne minhu sekeren onlardan sarhoş edici maddeler elde edinirsiniz. Ve rizkan hasenen ve güzel bir rızık da edinirsiniz. Sizin bileceğiniz iş manasında. Nüzul sırasına göre okuduğumuz için bu Nahl suresi yetmişinci ayettir. Ve içki yasağı henüz gelmedi. Bu yüzden burada sadece böyle geçti diye düşünüyorum Efendimiz. Siz o hurmalığın meyvesinden ve üzümün meyvesinden sarhoş edici rızıklar ve güzel rızıklar elde edinirsiniz. Buradaki sekeren sarhoşluk demektir. Sekeratel mevt, ölüm sarhoşluğu ayette de geçiyor. Yani ölüm geldiği zaman artık dünyadan elini ayağını çekersin. Elin ayağın birbirine dolanır, artık ölümün geldiğini anlarsın ve kendini kaybedersin. İşte bu hurmalığın ve üzümün meyvesinden intoksikan denilen zehirleyici, sağlığa zararlı maddeler. İşte aklı yerinden alan manasında oluyor. Hepsini bunlardan elde edinirsiniz. İnne fî zâlike le âyâten li kavmi yâkilûn. İşte bunda da aklını kullanabilen bir kavim için, halk için elbette işaret vardır. Gördüğünüz gibi sütün, içeceklerin, sütün oluşumu, Allah'ın verdiği meyveler ve onlardan elde edilen içecekler dikkatimizi çekiyor.
Allahu Teala kan ve bağırsaklarda boşaltım sisteminde dolaşan bitki e, besin atıklarından güzel bir içecek yapıyor. İnsanoğlu ise Allah'ın verdiği meyveden sarhoş edici maddeler yapıyor. İşte görüyorsunuz. Gelenekler ne haller. Sadece buradan bile bunu anlayabiliriz. Evet, böylece bugünkü e, dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahul azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.